Köprüyü möprüyü al. Kırmızı düğmeye bastım.
Merhaba kaptan.
Merhaba kardeşim.
Hayırlı seyirler.
Eyvallah.
Köprünün altındayız böyle. Ahmet abi bizi götürüyor. Yeni kaptanımız. Şöyle çekelim. Şehitler Köprüsü.
Şu an 28 derecedeyiz. Derinlik 25 metre. Göstergeler normal. Hafif rüzgar var. Mevsime göre normal. Seyir gayet mükemmel devam ediyor. Herkese sevgi, saygılarımı sunuyorum. Hayat yaşamaya değer. Şu 3 günlük dünyada 5 günlük ömrümüz kalmış. Dünyada herkes için söylüyorum, her kişi için söylüyorum. Bir tek sen varsın. Sen yoksan bu dünya neye yarar?
Mesaj yerine gitti diyorsun.
Aynen gitti.
<laughs> Yani.
Seviyorum herkesi.
Allah Allah razı olsun.
İnsanları seviyorum, canları seviyorum. Allah yarattığı için her şeyi seviyorum.
Biz de ne güzel. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bakayım nasıl çıkmış. Gel.
Kapat. Kapatmadım.